İkrime bin Ebu Cehil, Hazreti Muhammed'in ve İslam'ın azılı düşmanlarından biri olan Ebu Cehil'in oğludur. Başlangıçta babası gibi Müslümanlığın en katı muhaliflerinden olduğu için İslam karşıtı hareketlerin hemen hepsinde faal rol aldı. Hicretin birinci yılında Seniyyetül Merre'nin aşağısındaki Ahya suyunun yanında Müslümanlara karşı toplanan Kureyşlilerin başında bulundu. Ancak bu olayda savaş olmadı. Bedir gazvesine iştirak etti ve bu savaşta babasını öldürenlerden biri olan Muaz bin Amr bin Cemuh'un elini bir kılıç darbesiyle kopardı. Babasının öldürülmesinden sonra Mahzum oğullarının reisi oldu. Uhud gazvesine eşi Ümmü Hakim'le birlikte katıldı ve süvarilerin sol kanadının kumandanlığını yaptı. Arkadaşlarıyla birlikte kurduğu çeteyle Mekke'nin fethinde Halid bin Velid kumandasındaki Müslümanları ok yağmuruna tutarak kan dökülmesine sebep oldu. Mekke fethedilince bütün Mekkeliler bağışlandığı halde İkrime ile bazı İslam düşmanlarının görüldükleri yerde öldürülmeye mahkum edilmeleri sebebiyle Yemen'e kaçtıysa da fetih günü İslamiyet'i kabul eden eşinin isteği üzerine bağışlandı ve Mekke'ye dönüp Müslüman oldu. Onun dönüşüne sevinen Hazreti Peygamber, "Süvari muhacir hoş geldin" diyerek kendisini kucakladı. İkrime radıyallahu anh Medine'ye giderek İslami faaliyetlere katıldı. Resul-i Ekrem altı yüz otuz iki yılında onu Beni Hevazin'in zekatını toplamakla görevlendirdi. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh'ın halifeliği döneminde irtidat eden Araplara karşı açılan savaşlarda bir askeri birliğin başında Müseylime üzerine ardından Uman, Mehre ve Deba mürtetleriyle savaşmaya gönderildi. Daha sonra Şam bölgesinin fethinde bulundu. İkrime radıyallahu anh, Suriye ve Filistin'in fethi sırasında Bizanslarla yapılan Ecnadeyn Savaşı'nda veya aynı yıl Mercu Suffer Muharebesi'nde şehit oldu. Onun altı yüz otuz beşte Dımaşk'ın fethiyle veya altı yüz otuz altıda Yermük Savaşı'nda şehit düştüğü, vücudunda yetmişten fazla ok ve kılıç yarası bulunduğu yahut altı yüz otuz dokuzda Amvas'ta vebadan öldüğü de zikredilmiştir.